İyi günler kıymetli dostlar. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlarım. Bilinçaltı Bahçesi platformunda sizlerle sohbet etmeye devam ediyoruz. Sizlerin de o ilgileri, o güzel yorumları bizlere şevk veriyor. İnşallah bunların devamını dileriz. Daha önceki videolarda bir bilinçaltımızın olduğu ve bunun bize ait olduğu, çok önemli olduğu, mutlaka temiz tutulması gerektiği noktasında e, konuşmuştuk. En son videolarda da inançlarımız nasıl oluşur, düşünceler nasıl inanca dönüşür, onlardan bahsettik. Kalbimizin bu konuda merkezde olduğu, düşüncelerimizin kalbe indikten sonra inanç haline dönüştüğünü dilimiz döndüğü kadar anlatmaya gayret ettik. Kıymetli dostlarım, bir hikayeyle bugünkü şeye başlamak istiyorum sohbetime. Bu devri padişahlık dönemi, işte İstanbul başkent, saraydan bir tahsildar Anadolu'ya vergi toplamak için yola çıkar. Tabii o günkü ilet, ulaşım araçları işte at, beygir, merkep gibi şeyler. E, tahsildar merkeple yola çıkmış, bir iki gün yolculuk yaptıktan sonra bir ağacın altında dinlenme ihtiyacı hissetmiş. Merkepte biraz otlanır demiş, ben de dinlenirim. Uyumak planda yok. Fakat yorgunluk ya bu, uyuyakalmış. O uyuduğu zaman da merkep oradan uzaklaşmış. İşte uyandığında telaşla arıyor, sağa sola bakıyor, yok. Gitmiş işte biraz ileride tarlada çalışan bir köylüye rastlamış. Varmış yanına, demiş ki Efendi Hazretleri, ben gafleti gamdayken bizim Hazreti Düldül telk, terki firar eylemiş. İşte acaba e, müşahede buyurdunuz mu? Deyince köylü şöyle dikilmiş, e, suratını asmış, elindeki çapa veya kazma neyse elinde biraz sallayarak ne diyorsun lan demiş. Tabi anlamış e, köylünün kızdığını, demiş ya eşeği kaybettim. Desen eşeğimi kaybettim diyerek. Birçok konular bize böyle yalın şekilde anlatılmadığı için özel kişilerin inisiyatifine terk ediliyor. Bu maksatlı mı yapıyor sanmıyorum. İnsanların yetişme tarzıyla alakalı bir şey bu. Belli eğitim çevrelerinde çalışan insanların o dili konuşmaları, ona alışmaları, teknik tabirler, bilimsel verilerle sürekli konuşmaları güzel bir şey. Biz de ondan kaçamayız ama en azından Biz elimizden geldiği kadar Hatice teyze ile e, Hasan amcanın anlayacağı dile tercüme etmeye çalışıyoruz bunları. Bunları yapacağız Allah'ın izniyle. Bilinçaltı yasalarını da gerektiği zaman e, atom altı parçacıkları da işte kuantum mekaniğinin de sıra oralara gelirse Hatice teyzeye anlatma yollarına e, çalışıyoruz. Hasan amcaya anlatma yollarına çalışıyoruz. Ama bu konuda ilgisi olanlar, mesela evrenin gerçekliği, Vural Arı, işte fiziğe merak olanlara bu kitabı tavsiye ederiz. Bu kitaptan çok şey öğrendim. Dili aynen Anadolu insanının dili. En derin e, bilgileri, fiziği, orada kuantum fiziğini, Newton fiziğini e, çok sade bir dille anlatmış bize, bize yazar. Kendisine teşekkür ediyoruz. Tanışmıyoruz ama güzel şeyleri yapanlar hepsi bizim kardeşimiz sayılır. E, ilim nerede olsa gidip alın. Çin'de dahi olsa gidin alın diyor Hazreti Peygamber. Evet sevgili dostlar, esasına bakarsanız işin aslı e, Galile'nin bir sözü vardır. Bu Galile de ilginç bir adam, biliyorsunuz, belki biraz bahsedeyim. E, Hasan amca ile Hatice teyzeyi anlatıyorum. Bilenler bilir de bu Galile dünya dönüyor dediği için Orta Çağ'da papazlar tarafından öldürüldü adam. Arkadaşları dediler ki ya söyleme, biz seni çok seviyoruz. Bırak, sana mı kaldı? Tamam dedi, söylemeyeceğim dedi. Tam kapıdan çıkarken dedi ki ya çıldırtmayın beni. Dönüyor işte, nasıl söylemeyeyim? Filan Galile böyle bir adam. Bilmi, bilme kendisini vermiş. Galile diyor ki ya ben aslında bir kitap olduğunu zannederdim. Allah'ın bir kitap gönderdiğine inanırdım. İşte o gün kendi e, dini, Hristiyanlık herhalde. E, ama Allah iki kitap göndermiş diyor. E, bir de kainat kitabı var. Bu da Galile'nin sözü. O Galile'den bu sözü duyunca ben bizim Hacı Bektaş Veli'nin sözü aklıma geldi. Hacı Bektaş Veli diyor ki hayır, üç kitap var. Bir de insan var. Şimdi inşallah bu videolarda üç kitabı okuyarak sizlerle buluşmaya çalışacağız. Zaman zaman ilahi kitaplara atıf yapacağız. Zaman zaman kainat kitabına atıf yapacağız. Zaman zaman insanın bilinçaltı, insanın kalbine atıf yapacağız. Okunacak en güzel kitaplar, kitap da insandır diyor Hacı Bektaş Veli. İnsanı okumaya çalışacağız. Ee, ama Galile'nin sözüne geri dönelim. Galile diyor ki aslında insanlara siz bir şey öğretmeye kalkmayın. Kendilerinde var olanı hatırlatın yeter diyor. Müthiş bir söz. Müthiş bir söz. Demek ki insanlarda fıtri olarak bir takım bilgiler kodlanmış. Çok bir takım alengirli yollarla gidip bunların kafasını karıştırmaya gerek yok.
Ee, ama Galile'nin bu sözünü dönüp Kur'an'a bakıyoruz. En'am suresi kırk dört. Kendilerine hatırlatılanlar unuttu, hatırlatılanlar unuttuklarında onlara bolluğun ve e, şeyin kapısını açarız diyor Refah'ın. Tam zevk-ü sefaya daldıkları zaman ansızın onları yakalarız. Acaba yaşadığımız günler bu iş, işaret etmiş olmasın mı? Şimdi Galile bilim açısından bunu söylüyor. İlahi Kitap En'am suresinde bunu söylüyor. Ee, işte kalbimiz de diyor ki inançlarını kendin seç, bana öyle bir yetki vermedi Yaradan, yoksa ben bana düşeni yeşertirim. Yeşertmek zorundayım. Kıymetli dostlar, kendi gerçeğimizi, kendi geleceğimizi, kendi planlarımızı kendimiz net bir şekilde ortaya koymak zorundayız. Büyücülerin bir takım efsunlarından uzak durmak zorundayız. Hemen bunu işte hastalıklara karşı tedbirsizlik, savaşta şuna karşı tedbirsizlik falan algılanmasın. İnsan olarak biz her şeye karşı, olumsuz şeylere karşı tedbirimizi almalıyız. Ama asla hiçbir şeyden korkmamalıyız. İleriki videolarda inancı, imanı ve bu tür noktalarda hangi merhalelerden geçildiğini anlatmaya çalışacağız. İnanın demek kolay. Ee, ama nasıl inanacağımızı bize söylemiyorlar. Nasıl inanacağımızı kendimiz keşfedeceğiz. Kendi gerçeklerimizi, kendi isteklerimizi, kendi yolumuzu kendimiz keşfederek Yaradan'ın verdiği bütün e, nimetleri yerli yerince kullanmaya gayret edeceğiz. Bugünkü videom biraz sohbetvari oldu. İnşallah gelecek videoda inanç yasalarını daha derin bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olduğunuz ve beğen tuşuna bastığınız için ve yorumlarınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. En kalbi selamlarla hepinizi selamlıyorum.